Bırakın beni! Serhat! Ebru! Ebru! Serhat! Bırakın beni! Serhat!
Zeynep ve Serhat için artık geri adım atmak mümkün değil. Son sahnede yaşananlar, yeni bölümde çok daha büyük yüzleşmelerin habercisi olabilir. Zeynep'in sessizliği yaklaşan tehlikeyi hissettirirken, Ebru içinde bulunduğu ilişkinin gerçek bir sevgi mi yoksa tehlikeli bir bağlılık mı olduğunu sorgulamaya başlıyor. Berra ise kontrolü kaybetmenin eşiğinde. Saklanan gerçekler ortaya çıkacak mı? Zeynep'i kaderini belirleyecek zor bir seçim bekliyor. Gelişmeler çok yakında netleşecek.